Gözaltına alınmalarının onuncu yıl dönümünde Uygur Araştırmaları Merkezi uluslararası toplumu, özellikle de Hint makamlarını Çin'in zulmünden Keşmir'e kaçan ve iki bin on üçten beri Hindistan göçmenlik makamlarının gözetimi altında olan üç Uygur kardeşin çilesini incelemeye çağırdı. Uygur Araştırmaları Merkezi Hindistan makamlarını uluslararası hukukta belirtilen ilkeleri, özellikle de insan hakları ve insani hususlarla ilgili olanları korumaya çağırdı. Uygur Hareketi İcra Direktörü Ruşen Abbas'ın Doğu Türkistan ve Uygur Türkleri ile ilgili savunuculuk faaliyetleri nedeniyle kardeşi Doktor Gülşen Abbas beş yıldır Çin zindanlarında esarette. Doktor Gülşen Abbas altmış birinci yaşına Çin zindanlarında giriyor. Ruşen Abbas sosyal medyada yaptığı paylaşımda kardeşinin doğum gününü kutladı. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü dünya genelinde operasyonel nükleer silahların sayısının arttığını belirterek küresel güvenliğe yönelik genel nükleer tehlikenin tırmandığı uyarısında bulundu. Enstitünün son raporunda Çin'in nükleer cephaneliğindeki hızlı büyüme sayesinde Pekin'in on yıl sonra A B D ve Rusya'nın nükleer stoğuna ulaşacağı uyarısı yapıldı. Güney Kore ve Çin arasında karşılıklı olarak diplomatik bir gerginlik yaşanıyor. Xinhua'nın haberinde Çin'in Seul Büyükelçisi Xin Manying'in Güney Kore'nin ana muhalefet lideri Lee Jae-myung'la görüşmesinde Seul-Washington ilişkileriyle ilgili değerlendirmeler nedeniyle dokuz Haziran'da Güney Kore Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldığı anımsatıldı. Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin sahip olduğu BioNTech firması Covid on dokuz aşısının yan etkileri nedeniyle hakim karşısına çıkıyor. Almanya'da BioNTech'in ürettiği Covid on dokuz aşısının olduktan sonra yan etkiler gözlemlendiği ileri sürülen bir kadın firmaya yüz elli bin avroluk tazminat davası açtı. Davanın ilk duruşması bugün Hamburg'da görülecek. Davacı aşı nedeniyle baş bölgesinde ağrı, yorgunluk ve uyku bozukluğu yaşadığını iddia ediyor. Kazakistan'da ülkenin doğusundaki Abay eyaletinde çıkan orman yangınında yaşamını yitiren on dört orman işçisi için bugün Ulusal Yas Günü ilan edildi.